V O A Türkçe'den herkese merhaba. Begüm Dönmez Ersöz ben. Amerika'da koronavirüsü salgınına ilişkin, hatta salgının ekonomi, sosyal yaşam pek çok boyutuna ilişkin ayrıntıları sizlerle paylaşmaya, aktarmayı sürdürüyoruz. Bugünün öne çıkan başlıklarına şöyle bir bakalım. Biraz önce, yaklaşık bir saat kadar önce gelen bir haberle başlayalım. Başkent Washington'da, Washington D C'de normalde aslında yaklaşık bir on beş gün sonra normale dönüş sürecinin başlaması planlanmıştı. Fakat Başkent Belediye Başkanı, Başkent Washington Belediye Başkanı açıkladı biraz önce. Normale dönüş süreci ertelendi. sekiz Haziran'a kadar evde kalma emri, evde kalma talimatı uzatıldı. Dolayısıyla bu da yine Trump yönetimiyle farklı eyaletlerin yönetimleri arasında normale aşamalı şekilde dönüşe ilişkin yaşanan tartışmanın bir diğer örneği olarak tezahür etmiş oldu denilebilir. Bunun dışında şimdi pek çok aslında Amerika'da can kaybının, vaka sayısının bundan sonraki haftalarda, aylarda hangi rakamlara doğru tırmanabileceğine ilişkin farklı bir takım modellemeler geliştiriliyor ve yetkililer de bu modellemeleri baz alarak, bu öngörüleri, tahminleri baz alarak politika geliştirmeye gayret ediyordu. E, fakat modellemelerde kullanılan e, metotlar, yöntemler, yani metodoloji farklı olduğu için de e, her seferinde farklı rakam e, telaffuz ediliyordu. Farklı öngörülerde bulunuyordu araştırmacılar. Şimdi bir araştırmacı ki daha önce C D C için, yani Amerika'da Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi'nde görev yapmış olan grip enfeksiyonu, yani bildiğimiz influenza konusunda daha önce benzer çalışmalar yapmış olan bir araştırmacı, bütün bu modellemeleri birleştirerek aslında ortak bir paydada buluşturdu denilebilir. Peki bu son modelleme ne diyor? Şimdi Amerika'da seksen iki bini aşmış durumda can kaybı koronavirüs salgını sebebiyle. Bu son modellemeye göre hemen bakalım araştırmadan altı Haziran'a kadar yüz on bine tırmanması bekleniyor can kaybının. Bu da ne demek? Bir aydan daha az bir zaman içerisinde yaklaşık otuz bin kişinin daha virüs yüzünden hayatını kaybetmesi anlamına geliyor bu tahmine göre, bu modellemede yapılan tahmine ve öngörüye göre.
Şimdi bir diğer e, konu e, pek çok kişinin üzerinde önemle durduğu, özellikle anne babaları, aileleri tabii çok çok yakından ilgilendiren bir mesele, bir süredir de herkesin radarında. New York'ta, Amerika'da bu vakalar görülmüştü. Çocuklarda koronavirüsüyle bağlantılı olarak görüldüğü tahmin edilen ama yine pek çok bilinmezin de olduğu Kawasaki sendromuna benzer belirtilerin çocuklarda görüldüğü vakalar. Şimdi New York'ta hatta can kaybı da yaşanmıştı çocuklarda bu hastalıkla, bu gizemi hala çözülememiş hastalıkla bağlantılı olarak. Şimdi New York valisi Andrew Cuomo bugün açıkladı, dedi ki en az on beş eyalet çocukları etkileyen bu hastalığa ilişkin vakaları araştırıyor dedi. New York'taki sağlık yetkilileri özellikle bu sendromla bağlantılı yüz iki vakayı inceliyor ki üç can kaybı meydana gelmişti bu hastalık yüzünden. Buna ek olarak, yani New York'a ek olarak da on dört farklı eyalette daha bu vakaların görüldüğü anlaşılıyor valinin yaptığı açıklamada. Kaliforniya ve Connecticut'ta bu çocuklarda bu vakaların, bu hastalığın görüldüğü diğer eyaletler arasında. Şimdi New York'taki mesele böyle. Daha doğrusu on beş eyalette çocuklarda görülen vakaların incelenmesine ilişkin gelişmeler bu şekilde. Bir de tabii bu salgının ekonomi boyutu var. Amerika'da işsizlik yardımına başvuranların sayılarını periyodik olarak sizlerle paylaşmıştık. Şimdi bir yandan da dün Temsilciler Meclisi yeni bir ekonomik yardım paketi sunmuştu, açıklamıştı. üç trilyon dolarlık. Her ne kadar cumhuriyetçiler buna karşı çıksa da ya da işte bazı cumhuriyetçi senatörler, örneğin Lindsey Graham, e, senatoda e, bu kadar büyük, bu kadar yüksek e, rakamlı, yüksek maliyeti olan bir ekonomik yardım paketinin e, kabul edilemeyeceği mesajını vermişti. Şimdi bütün bunların ardından e, A B D Merkez Bankası Başkanı, Fed Başkanı Jerome Powell ne gibi mesajlar verdi bugün? E, Peterson Uluslararası Ekonomi Enstitüsü adında bir düşünce kuruluşu var Amerika'da. Daha çok uluslararası ekonomi, Merkez Bankası politikaları gibi konulara eğilen bir kuruluş ve bu kuruluşun düzenlemiş olduğu, internet üzerinden düzenlemiş olduğu bir panele katıldı. Fed Başkanı salgın kaynaklı uzun sürecek bir resesyon tehdidinin olduğunu söyledi ve Kongre ve Beyaz Saray'a da Uzun süreli ya da kalıcı olabilecek bir ekonomik hasarın engellenmesi için de adım atma çağrısında bulundu Fed Başkanı. Çünkü daha derin, daha uzun soluklu, uzun vadeli resesyonların ekonomilerin üretim kapasitesinde kalıcı bir hasara yol açabileceği uyarısında bulundu. Tam da işte Powell'ın da bu mesajı, yani hem Beyaz Saray hem de Kongre'ye yaptığı çağrı Temsilciler Meclisi'ne, meclisin açıklamış olduğu üç trilyon dolarlık paketin ardından geldi. Ama e, tabii Trump yönetimi ise bu e, Amerika'da ekonomik faaliyete yeniden e, dönüş e, sürecinde ilk aşamanın sonuçlarını görmekten yana yeni bir ekonomi paketi çıkarmadan önce. Fed Başkanı'nın açıklamasında bir öne çıkan konu daha var. O da negatif faiz meselesi. Başkan Donald Trump negatif faiz konusunda olumlu mesajlar vermişti daha önce. Yani pek çok ülke bunu denedi. Olumlu, yararlı sonuçları oluyorsa Amerika'da bunu uygulayabilir demişti hatta Salı günü Twitter üzerinden paylaştığı bir mesajda. Diğer ülkeler negatif faiz oranından yarar sağladığı sürece Amerika'da uygulayabilir demişti. Powell'a bu soru soruldu. Powell bu fikre pek sıcak bakmadığının mesajını verdi. Bu arada tabii negatif faiz oranı ne, biraz onu da kısaca açıklamakta fayda var. Negatife, eksiye düşüyor olması Merkez Bankası'nın faiz oranının şu anlama geliyor. Bankalar eğer merkez bankalarında para tutuyorlarsa bunlara nakit rezervlerine faiz ödemek zorunda. Bu da ne demek oluyor? O zaman faiz eksideyse, negatifteyse ben bu parayı başkasına borç vereyim. Buna teşvik ediyor. E, fakat diğer ülkelere bakıldığında, yani negatif faizi uygulayan diğer ülkelerin merkez bankalarına bakıldığında da uzmanlar diyorlar ki çok faydasını bunun görmüyorlar. E, hep de işte Amerika'da Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell ve Donald Trump arasında bu faiz konusunda yaşanan görüş ayrılığında eğer e, anımsarsak yine e, verilen mesajlar e, taban tabana zıt e, denilebilir. İşte Powell'a da Trump'ın bu negatif faiz önerisi soruldu. Powell dedi ki evet, bu politikanın çok hayranları var, destekleyenleri var ama bizim gündemimizde yok mesajını verdi Fed Başkanı. Şimdi dediğimiz gibi başkent Washington'da yayının başında aktarmıştık. Normale dönüş biraz daha erteleniyor. Yeni modellemelere göre, daha doğrusu farklı modellemelerin birleştiği son öngörülerde altı Haziran'a kadar yüz on bin can kaybı bekleniyor Amerika'da ve yeni ekonomik paket ve Fed Başkanı mesajlarını da aktarmış olduk. Bu şekilde gün gelişmelerini toparlamış olduk. Yeniden karşınızda olacağız yeni notlarla. Şimdilik hoşça kalın.